Merhaba çocuklar, ben fizik öğretmeni Gülnare Hoca. Bugün sizinle birlikte dokuzuncu sınıf ısı ve sıcaklık ünitesini işleyeceğiz. Konuyu altıncı modülünüzden takip edebilirsiniz. Isı ve sıcaklık fiziğin alt alanlarından biri olan termodinamiğin konusu. Ee, şöyle bir cümle söyleyeyim size. Hmm, bugün hava ısısı en yüksek otuz altı santigrat derece dediğimde bu cümlede bir kavram yanılgısı var. Konuyu öğrendikten sonra bu kavram yanılgısını artık daha duyarlı fark edeceksiniz. Isı ve sıcaklığın önce tanımlarını verelim ve ne olduğunu daha detaylı bir şekilde açıklayalım. Sıcaklık madde moleküllerinin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Neymiş arkadaşlar? Sıcaklık madde moleküllerinin ortalama kinetik enerjilerinin bir ölçüsü. Isı nedir peki? Maddelerin aldığı veya verdiği enerji miktarıdır. O zaman ısıya enerji diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Sıcaklıksa bir enerji değildir. Buna dikkat edelim. Isı ve sıcaklığı daha detaylı açıklayacak olursak, sıcaklık e, termometre ile ölçülür. S I'deki birimi Kelvin'dir. Bununla birlikte e, Celsius veya Fahrenheit'ta sıcaklık birimi. Isı kalorimetre kabıyla hesaplanarak ölçülür. Yani ısıyı direkt ölçemeyiz. Isının S I'deki birimi Joule'dür. Bununla birlikte kalori de bir ısı birimi olarak kullanılır. Evet, kaloriden Joule'e geçebiliriz ve geçerken kullanmamız gereken matematiksel katsayı da neymiş arkadaşlar? bir kalori eşittir dört virgül on sekiz Joule olacaktır diyoruz. Evet, sorularda bu şekilde geçişler yapabiliriz. Sıcaklık ve ısıyı tekrar edelim çünkü bunlar çok önemli. Sıcaklık neydi arkadaşlar? Madde moleküllerinin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsü. Isı ise maddenin aldığı veya verdiği enerji miktarıydı. İç enerji nedir peki? İç enerji maddeyi oluşturan taneciklerin potansiyel, kinetik varsa radyoaktif enerjilerin toplamına da iç enerji diyeceğiz. Evet, bir maddeye ısı verdiğiniz zaman maddenin iç enerjisi artar mı? Evet. Çünkü maddeye ısı verdiğiniz zaman moleküllerin enerjisi artar. O zaman bu moleküllerin toplamına, bu moleküllerin enerjisinin toplamına da iç enerji demiştik. O zaman maddeye ısı verdiğimiz zaman iç enerjisi artar şeklinde yorum yapabiliriz. Mutlak sıfır noktasına daha sonra geleceğim. Öncelikle şurada ısı sıcaklıkla ilgili bir açıklama daha yapmak istiyorum. Şöyle bir kap alalım. Şöyle bir kap alalım ve bu kabın içerisine yirmi beş santigrat derecede belirli bir miktar sıvı koyalım. Bu kabın bu an için sıcaklığından bahsedebiliriz. Yani ben şu anda şöyle bir cümle kursam yanlış olmaz. Bu kaptaki sıvının sıcaklığı yirmi beş santigrat derecedir dediğimde herhangi bir yanlışlık yok. Peki bu kabın şu an için ısısından bahsedebilir miyiz? Hayır. Biz ısı nedir demiştik? Maddelerin aldığı veya verdiği enerji miktarı. Bu kabın şu anda aldığı veya verdiği bir enerji miktarı yok. Peki ben bu kabı ısıtırsam, yani buna dışarıdan ısı verirsem, Ne olacak buradaki sıvı? Isınacak. Örneğin sıcaklığının yirmi sekiz santigrat dereceye çıktığını söylüyorum. Yani sıcaklığı üç derece arttı. Sıcaklığının üç derece artması için benim bu kaba vermem gereken enerji miktarına ısı diyorum. Ya da tam tersi olabilir. Bu kabı ben belirli bir süre oda sıcaklığına ya da belirli bir ortama bıraktığımda ne olacak? Kaptaki sıvı soğuya-, soğuyabilir. Örneğin yirmi beş santigrat dereceden yirmi santigrat dereceye düştüğünü söylüyorum. O zaman maddenin beş derece soğuması için dışarıya vermesi gereken enerji miktarına ne diyoruz arkadaşlar? Isı diyoruz. Yani ısıdan o an için anlık olarak bahsedilemez. Sıcaklık neyle ölçülür demiştik? Sıcaklık termometre ile ölçülür. Termometreler maddelerin genleşme özelliğine göre çalışan cihazlardır. Yani termometrenin haznesine koyduğum sıvı ortamın sıcaklık değişimiyle genleşiyor ve kılcal boruda yükseliyor. Şu şekilde kabaca termometreyi gösterebilirim. Burası termometrenin haznesi, burası da kılcal borusu. Termometrede de, termometrede şurada, şurada belirli bir sıvı koyulmuş olsun. Evet. Eğer ortam sıcaklığı artarsa bu içerideki sıvı ne olacak arkadaşlar? Genleşecek. Genleştiği zaman bu kılcal borudan yukarı doğru yükselecek ve ortam sıcaklığı ne kadar fazla artarsa o kadar fazla yukarı doğru yükselecek ve ben sıcaklık değerini şuradan okuyabileceğim. Evet. Termometrelerin çeşitleri var. Bizim günlük hayatta kullandığımız Celsius termometresi. Evet, Celsius termometresi, Fahrenheit termometresi, bir de Kelvin termometresi. Sıcaklığın S I'deki birimi neydi? Kelvin'di. Bizim günlük hayatta şu anda kullandığımız Celsius termometresi. Bunun dışında Fahrenheit termometresi de var. Şimdi ben Celsius termometresiyle ölçtüğüm bir değeri Kelvin veya Fahrenheit termometresiyle gösterebilir miyim ya da ifade edebilir miyim? Evet. Örneğin Celsius termometresindeki değerimiz herhangi bir C'de olsun. Bunu başka termometrelere aktarabilir miyiz? Onlarla ifade edebilir miyiz? Evet. Önce termometreyi bir tanıyalım. Termometrenin şurada bir haznesi var. Şurası donma noktası, şurası da kaynama noktası. Donma noktası ile kaynama noktası arasındaki sayı bana neyi veriyor? Termometrenin bölme sayısını veriyor. Herhangi bir değeri başka bir termometreye taşımak istiyorsam kullanmam gereken bir matematiksel model var. Onu verecek olursam örneğin bir X sıcaklığını başka bir termometreye taşımak, yani dönüştürmek istiyorum. Hangi formülü kullanmalıyım? Bu sıcaklık değerinden donma noktasını çıkaracağız ve bunu kaynama noktası eksi donma noktası değerine vereceğiz.
Evet, bunu Celsius termometresine uygulayacak olursam herhangi bir Celsius sıcaklığı eksi donma noktası. Celsius termometresinde donma noktası sıfır. Evet, kaynama sıcaklığı yüz derece eksi donma noktası yine sıfır eşittir. Fahrenheit'la devam edelim. Herhangi bir Fahrenheit, herhangi bir Fahrenheit sıcaklığı eksi otuz iki derece bölü kaynama noktası eksi donma noktası yani otuz iki derece eşittir. Kelvin eksi Kelvin'in donma noktası iki yüz yetmiş üç bölü üç yüz yetmiş üç yani kaynama noktası eksi iki yüz yetmiş üçtür diyebiliriz. Evet, bu şekilde. Şuradaki sınırlar bize neyi veriyordu? Bölme sayısını. O zaman Celsius termometresinde kaç bölme varmış? yüz bölme. Fahrenheit termometresinde kaç bölme varmış? iki yüz on iki eksi otuz ikiden yüz seksen. Kelvin termometresinde kaç bölme varmış? üç yüz yetmiş üç eksi iki yüz yetmiş üçten yine yüz bölme. Evet. Celsius'ta Kelvin'in bölme sayıları aynı, Fahrenheit'inki daha fazla. O zaman Fahrenheit termometresi Celsius ve Kelvin'e göre daha duyarlıdır diyebiliriz. Çünkü bölme sayısı termometreyi daha duyarlı yapacak. Yani bölme sayısı ne kadar fazlaysa termometre o kadar duyarlıdır diyebiliriz. Şurada yukarıda verdiğimiz matematiksel modeli bir daha vermiş, bu şekilde işaretleyebiliriz. Evet, termometreler arasında geçiş yaparken bunu kullanacağız. Şimdi burada çok önemli bir bilgi notumuz var. Çok önemli bir bilgi notumuz var. Ne demiş? kırk derece yirmi derecenin iki katı değildir diyor. Ya da başka bir örnek vereyim. yirmi derece on derecenin iki katı değildir. Ne demek istiyoruz? Neden yirmi santigrat derece on santigrat derecenin iki katı değil? Bir düşünelim. Sıcaklık Kelvin'le mi ölçülüyordu? O zaman herhangi bir oran veya kıyaslama düşündüğümde Kelvin cinsinden düşünmeliyim. Yani bunlara bir de Kelvin'e dönüştürüp bakmalıyım. Santigratları Kelvin'e dönüştürecek olursam yirmi santigrat derece iki yüz doksan üç Kelvin olmuş oluyor. on santigrat derece de iki yüz seksen üç Kelvin olmuş oluyor. Şimdi soruyu bir daha soruyorum. iki yüz doksan üç Kelvin, iki yüz seksen üç Kelvin'in iki katı mı? Hayır, değil. O zaman Celsius termometresinde iki katıdır dediği zaman benim bunu Kelvin'e dönüştürüp bakmam gerekiyor ki gerçekten iki katı mı? Fahrenheit termometresinde de yine aynı şekilde yapmalıyız. Yani on Fahrenheit yirmi Fahrenheit'ın yarısıdır ya da bu şekilde oranlar söylendiğinde dikkat etmemiz gerekiyor. Gelelim şimdi termometre çeşitlerine. Termometre çeşitlerinde üç çeşit termometre var. E, metal termometre, sıvılı termometre, bir de gazlı termometre. Metal termometreler yüksek sıcaklık değerlerini ölçmek için kullanılıyor ve çok aşırı hassas termometre değil. Sıvılı termometreler ise bizim günlük hayatta kullandığımız ara sıcaklık değerlerini ölçmek için kullanılıyor.
Ee, bunun için civa veya renkli alkol de kullanılabilir. Peki daha duyarlı bir termometre elde etmenin yolu var mı? Evet, burada da madde madde vermiş. Biz bunları tekrar açıklayalım. Daha duyarlı bir termometre elde etmek için e, haznesi daha büyük olan bir termometre alabiliriz. Çünkü hazne daha büyük olduğunda haznedeki sıvı daha büyük olacağı için termometre de daha duyarlı olacak. Kılcal borusu ince olmalı diyor. Neden? Çünkü kılcal boru daha ince olduğunda genleşen sıvı o boruda daha hızlı yükselecek ve, ve biz oradaki sıcaklık farkını daha duyarlı bir şekilde okuyabileceğiz. Kılcal boru üzerindeki bölme sayısının fazla olması, yukarıda Celsius ve Fahrenheit Kelvin'i kıyaslarken de söylemiştik. En duyarlı termometre hangisiydi? Fahrenheit termometresi. Neden? Çünkü Fahrenheit termometresinin bölme sayısı daha fazla. İçindeki sıvının genleşme katsayısı demiş. Evet, içindeki sıvı ne kadar kolay genleşebilen bir sıvıysa termometre o kadar e, hassas bir ölçüm yapacaktır. Bununla birlikte termometrenin yapıldığı, yani hazırlandığı o cam borunun e, maddesi de e, genleşme katsayısı tam tersi daha az olmalı. Çünkü ortam sıcaklığı haznenin genişliğini etkilememeli diyebiliriz. Evet, devam edelim. Gazlı termometreler var. Gazlı termometreler ise daha duyarlı, daha hassas ölçümleri yapmak için kullanılıyor. Ee, genelde laboratuvarlarda falan kullanılır. Pirometreye bakalım. Ee, pirometrede temaslı sıcaklık ölçmek için kullanılıyor. Genelde hastaneye gittiğinizde zaten illaki ölçtürmüşsünüzdür. Ee, alnınızdan hemen temas etmeden sıcaklığınızı ölçmeye yarıyor. Bu e, sıcaklığını ölçmek istediğiniz şey yeterince yakında değilse ya da yaklaşabileceğiniz değerde değilse o şekil ölçümleri yapmak için de kullanılabilir. Kızılötesi ışınlar kullanılıyor burada. Şu yukarıdaki bilgi notuna tekrar geri dönmek istiyorum. Mutlak sıfır noktası. Evet, burada ne demiş arkadaşlar? Mutlak sıfır noktası soğutulan bir madde tüm moleküllerin hareketinin donduğu demiş ve bunun ötesinde bir donmanın olmadığı sıcaklık değeri. Mutlak sıfır noktası arkadaşlar öyle bir soğuma noktası ki o sıcaklık değerinden sonra artık bir soğuma mümkün olamaz. Çünkü biz Celsius termometresini anlatırken sıfır derece neydi? Suyun donma noktasıydı. Hemen şu aşağıda gelelim suyun donma noktasına. Suyun donma noktasına gelelim. Celsius termometresinde suyun donma sıcaklığı neydi arkadaşlar? sıfır derecedeydi. sıfır derecede su molekülleri ne oluyor? Hareketsiz. Sadece yerinde titreşim hareketi yapıyor. Mutlak sıfır noktasındaysa, mutlak sıfır noktasındaysa artık o titreşim hareketlerinin bile yapılamadığı bir soğuma diyebiliriz. Burada matematiksel değerlerini vermiş. Mutlak sıcaklık sıfır Kelvin, yani eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derece ya da eksi dört yüz elli dokuz nokta dört Fahrenheit'tir diyebiliriz. Evet, şimdi devam edebiliriz. Aşağıda bir örneğimiz vardı. Çözümünü örnek geçelim. Şu ikinci soruyla devam edebiliriz.
Evet, sorumuzda ne demiş bakalım. Fahrenheit termometresi ile ölçülen bir sıvının sıcaklığı seksen altı Fahrenheit derecedir. Buna göre bu sıvının sıcaklığını Kelvin termometresi kaç Kelvin ölçer? ölçer? Evet, eşitliğimiz neydi arkadaşlar? Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz seksen eşittir Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüzdü. Fahrenheit kaçmış? seksen altı, yani buraya seksen altı yazacağız Fahrenheit'in yerine. Her iki tarafı da sadeleştirirsem işlem daha da kolaylaşır. yüz seksen ile yüzü yirmiyi sadeleştireyim. Burada dokuz, burada da beş olacak. Evet, şurayı hesaplayayım. seksen altı eksi otuz ikiden burası elli dört bölü dokuz eşittir Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç bölü beş. Şurayı tekrar sadeleştireyim. Burada altı. İçler dışlar çarpımı yaptığımda Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç eşittir altı çarpı beşten burası otuz olacak. Evet. Kelvin eşittir eksi iki yüz yetmiş üç attığımızda karşıya ne oluyor arkadaşlar? üç yüz üç Kelvin derece olacak sıcaklığımız. Şurası yetmedi. Yazamadık. Evet. Cevabımız neymiş burada? Ceyhan'mış. Evet. Devam edelim üçüncü sorumuzla. Şekildeki civa termometresi bir odanın sıcaklığını göstermektedir. Buna göre odanın sıcaklığı nedir? Şurada bir kırmızı ibre var, yükselmiş. Ona dikkat edelim. on ile yirmi arasında kaç bölme var? Saydığımızda beş bölme var. yirmi ile otuz arasında da demek ki iki bölme arası, iki bölme arası kaç dereceye denk geliyor? iki dereceye denk geliyor. yirmiden kaç birim yukarı çıkmış? iki birim. O zaman burası kaç derece olmuş oluyor? yirmi dört derece olacak cevabımız. Evet, dördüncü sorumuz çözüldü. Beşinci soruya geçebiliriz. beş yüz yedi santigrat derece iki yüz kırk yedi santigrat derecenin kaç katıdır diyor. Ne demiştik arkadaşlar? Celsius'la e, Kelvin arasında katıdır, yarısıdır yorumlarını yaparken ne yapmamız gerekiyordu? Her zaman Kelvin'e dönüştürmemiz gerekiyordu. O zaman Celsius neye dönüştüreceğiz? Kelvin'e dönüştüreceğiz. beş yüz yedi Celsius'u neye dönüştürmemiz gerekiyor? Kelvin'e dönüştürmemiz gerekiyor. Peki eşitliğimiz neydi? Celsius eşittir Kelvin eksi iki yüz yetmiş üçtü. Buradan Kelvin'i çekersem iki yüz yetmiş üç olacak. Şimdi hesaplayalım. Önce bunu hesaplayayım. K bir diyeyim buna. Ne olacak? beş yüz yedi artı iki yüz yetmiş üç eşittir yedi yüz seksen mi yapıyor? Evet, yedi yüz seksen. Şimdi K iki hesaplayalım. Ee, K ikide de iki yüz kırk yedi, iki yüz kırk yedi artı iki yüz yetmiş üç. Burada kaç yapıyor? beş yüz yirmi mi? Evet. Hesaplayalım bakalım.
K bir bölü K ikiden yedi yüz seksen bölü beş yüz yirmi yapacağız. Şunları sadeleştirelim. Şunları da ikiye böldüm. yirmi altıya bölebiliriz. Kaç geliyor? üç bölü iki. üç bölü iki ondalıklı olarak verilmiş. bir buçuk olacak cevabımız. Evet, gelelim altıncı soruya. X ve Y termometrelerinde okunan değerler arasındaki ilişkiyi gösteren grafik aşağıdaki gibidir demiş. Buna göre X termometresinde okunan on derece değeri Y termometresindeki karşılığı kaç derecedir diyor. Şimdi X termometresinde on derece okuyacakmışız. Yani şuraya, şuraya on yazalım. Şunu şöyle uzattığımda bu onun kaça denk geldiğini soruyor. Üçgende benzerlik yapabiliriz. Burası on beş, burası yirmi dört, burası yirmi beş. O zaman burası kaç olacak diyoruz. Oran yapalım. on beş bölü yirmi dört eşittir yirmi beş bölü Y'yi mi buluyorduk? Evet, Y diyelim. Sadeleştirelim şunları üçe. Burada beş, burada sekiz. Şu beş ile de bu gitti. Burası beş. O zaman bir bölü sekiz eşittir beş bölü Y'den. Buradan Y eşittir kırk geliyor cevabımız. Neymiş? kırk dereceymiş cevabımız. Evet, geçelim. Adana'ymış cevap. Çözüm de varmış aşağıda. Bakalım. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki ders ısı nasıl ölçülürle devam edeceğiz.